Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Toprak Yayınları A Y T beş denemesinin geometri çözümünü yapacağız. yirmi beşinci soru. Soruda diyor ki alfa açısı kaç derecedir? Buradaki uzunluk yarıçap bir birim. Burası da A C yarıçap bir olsun. B C uzunluğu ne olacaktır? Sin alfa olacaktır. A B uzunluğu da cos alfa diyelim. Alfa doksan, burası beta, beta doksandan buradaki açı da alfadır. O zaman D E uzunluğu da neye eşittir? Tanjant alfaya eşittir diyoruz. Öncelikle D C E üçgenin alanı neye eşittir? Tanjant alfa bölü iki olacaktır. Eşittir diyoruz. Neye? dört çarpı A B C üçgenin alanı, o da ne olacaktır? Sin alfa çarpı cos alfa bölü ikidir diyoruz. Şimdi burada sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman dikkat edersek buradaki bölü ikiler gidecektir. Tanjant alfa da nedir? Sin alfa bölü cos alfa olacaktır. Sin alfa bölü cos alfa. Burada da sin alfalar da gidecektir. Birbirini götürecektir. Burada ne olacaktır? Cos kare alfa bir bölü dörde eşittir diyoruz. Buradan cos alfa neye eşittir? bir bölü iki olacaktır. Peki kosinüs alfa bir bölü iki ise bu ifade nedir? Kosinüs altmış bir bölü iki verecektir. Dolayısıyla alfa açısı nedir? altmış derecedir diyoruz. yirmi altıncı soru. Özdeş altı adet çember aşağıda şekilde görüldüğü gibi yatay ve düşey olacak biçimde çizilmiştir diyor. Biz A noktasından çizersek yarıçap bir birim dersek buradaki uzunluk kaç birim olacaktır? dört birim olacaktır. Buradan da şöyle çizersek buradaki uzunluk da altı birim olacaktır diyoruz. Peki biz buradan da şöyle çizelim. Burası da yarıçap bir birim. Burası ne olacaktır? dört birim olacaktır. Burada ne? iki birim kalacaktır. Burası da ne? Dik. Buradaki açımız x açısı, aşağıdaki açımız da y açısı dersek. Ne oluyor? X artı y neye eşittir? Alfaya eşittir diyoruz. Biz her iki tarafın tanjantını aldığımız zaman tanjant alfa dediğimiz ifade tanjant x artı y oluyor. Tan x artı y'nin açılımı ne olacaktır? Tan x artı tan y olacaktır. Bölü diyoruz. Ne olacaktır? bir eksi tan x çarpı tan y'dir diyoruz. Şimdi buraya bakarsak tan x değerini yazalım. Tanjant x değeri kaça eşittir? Karşı bölü komşudan dört bölü altı yani iki bölü üçtür. Tanjant y değerimiz de neye eşittir? bir bölü dörde eşittir diyoruz. Buradan tan x iki bölü üç artı tan y bir bölü dört diyoruz. Bölü ne olacaktı? bir eksi tan x iki bölü üç çarpı bir bölü dört olacaktır diyoruz. Ne olacaktır? on bir bölü on iki olacaktır. Bölü diyoruz. Aşağıdaki ifadede bir eksi iki bölü on iki yani on bölü on iki olacaktır diyoruz. Buradan nedir? Buradan on iki ile sadeleşecektir. Cevap nedir? on bir bölü ondur diyoruz. Yani cevabımız A şıkkıdır. yirmi yedinci soru. bir artı tan kare x diyor. Tanjant kare x sin kare x bölü cos kare x olacaktır. Yani bir artı nedir? Sin kare x bölü cos kare x diyoruz. Bölü diyoruz. Aşağıda da nedir? bir eksi tan kare x, yani o da yine sin kare x bölü cos kare x olacaktır. Eşittir. Bu ifade nedir? iki bölü sin x eksi cos x ifadesine eşitmiş. Sin x eksi cos x'e. Peki burada baktığımız zaman cos kare x artı sin kare x, ya, o da nedir? birdir. Yani bir bölü aslında burası bir bölü cos kare x olacaktır. Büyük bölü çizgisi, o da nedir? Cos kare x eksi sin kare x olacaktır. Bölü ne olacaktır? Cos kare x olacaktır. Eşittir diyoruz bu ifade. iki bölü nedir? Sin x eksi cos x olacaktır diyoruz. Peki biz buradan dikkat edersek cos kare x'ler nedir? Birbirini götürecektir. Yukarıda bir bölü, aşağıda ne var? Cos kare x eksi sin kare x olacaktır. Yani cos x eksi sin x çarpı cos x artı sin x olacaktır. Yazalım kısacası. Bu ifade neye eşittir? iki bölü nedir? Sin x eksi cos x'e eşittir diyoruz. Burada yine sin x eksi cos x'ler sadeleşecektir. Burada ne kalacaktır? Eksi değer kalacaktır. Buradan cos x artı sin x'i çektiğimiz zaman neye eşit olacaktır? Eksi bir bölü iki değerine nedir? Eşittir diyoruz. Peki biz her iki tarafın karesini alırsak bizden sin iki x'in değerini istiyor. Her iki tarafın karesini alalım. Ne olacaktır? Sin kare x artı cos kare x yani bir artı iki çarpı sin x çarpı cos x olacaktır. O da nedir? Sin iki x olacaktır. Eşittir nedir? bir, eksi bir bölü ikinin karesi de nedir? bir bölü dörttür diyoruz. Ne oldu buradan? Sin iki x dediğimiz ifade bir bölü dört eksi bir olacaktı. Buradan da ne olacaktı? bir eksi dörtten yani eksi üç bölü dörttür diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. yirmi sekizinci soru. bir eksi tan x, yani ben tan x'i sin x bölü cos x yazarım. bir eksi sin x bölü cos x bölü aşağısında ne olacaktı? bir artı sin x bölü cos x yazalım. Şimdi burada cos x'ler sadeleşecekti. Yukarıda cos x eksi sin x kalacaktır. Bölü diyoruz. Aşağıdan da, da ne kalacaktır? Cos x artı sin x kalacaktır. Şimdi biz burada arkadaşlar hem payı hem paydayı nedir? Cos x artı sin x ile çarparsak. Çarparım arkadaşlar. Çarptığım zaman cos kare x eksi sin kare x yani cos iki x olacaktır. Böyle diyoruz. Aşağıda da cos x artı sin x'in karesi olacaktır.
Cos x artı sin x'in karesini aldığımız zaman ne eşittir bu ifade? Karesini alıyorum. Sin kare x cos kare x bir artı nedir? iki çarpı sin x çarpı cos x yani sin iki x olacaktır diyoruz. Sinüs pardon sinüs iki x olacaktır. Yani burası da nedir? bir artı sinüs iki x'e eşittir diyoruz. Bu ifade neye eşitmiş peki? Dikkat edersek bir artı sin iki x bölü cos iki x'in kosinüs iki x'in n'inci kuvvetine eşitmiş. E dikkat edelim. Buradan o zaman n kaç değerini alacaktır? N eşittir eksi bir değerini alacaktır diyoruz. Yani cevap D şıkkıdır. otuzuncu soru. Arktan x artı ark sin üç bölü beş pi bölü iki eşitliği veriliyor. X değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arktan x a olsun. Ark sinüs üç bölü beş de b olsun. Buradan ne olacaktır? A artı B toplamı pi yüz seksen yazarsa yüz seksen bölü ikiden doksana eşittir diyoruz. Şimdi tan arktan x a'ya eşitse ne olacaktır? Tanjant a dediğimiz ifade ne eşittir? X'e eşittir diyoruz. Buradan da ne olacaktır? Sinüs B dediğimiz ifade de üç bölü beşe eşittir diyoruz. Sinüs B üç bölü beş ise tanjant B neye eşit olacaktı buradan? üç bölü dört olacaktır diyoruz. Şöyle çizelim bir dik üçgenimizi. Buradaki açı B açısı olsun. Şimdi B üç bölü beş, yani burası karşı bölü komşu. Ne oldu? Karşı bölü hipotenüs üç bölü beşten burası ne olacaktır? dört, yani tanjant B nedir? üç bölü dört olacaktır diyoruz. Şimdi buraya da baktığımız zaman A artı B doksandı. Ben her iki tarafın tanjantını aldığım zaman ne olacaktır? Tanjant A artı B eşit olacaktır. Tanjant doksana eşittir diyoruz. Peki tanjant A artı B'nin açılımı neye eşittir? Tan A artı tan B olacaktır. Tan A x artı tan B dediğimiz ifade üç bölü dört olacaktır. Bölü diyoruz. bir eksi tan A çarpı tan B'dir. Tan A dediğimiz x çarpı tan B dediğimiz ifade de üç bölü dört olacaktır. Bu ifade tanjant doksan yani tanımsızdır. Bu ifade tanımsızsa o zaman paydadaki ifade neye eşit olacaktır? Buradaki paydadaki ifade sıfır demektir. Bu, bu ifadeyi de yazarsak ne olacaktır? dört eksi üç x bölü dört olacaktır. Eşittir sıfırdan. Nedir? dört eksi üç x eşittir sıfır olacaktır. Buradan da üç x eşittir dörtten x eşittir dört bölü üç değerini alacaktır diyoruz. Cevap C şıkkıdır. otuz birinci soru. Şekil birde merkezleri O noktası olan daire şeklindeki parkur veriliyor.
dört A K eşittir O B'dir diyor. A K uzunluğuna biz bir yazarsak O B uzunluğu ne olacaktır? dört olacakmış. Burası dört ise burası da nedir? dörttür diyoruz. Şimdi dikkat edersek soruda diyor ki şekil birde A, O ve B noktaları doğrusal olacak şekilde A ve B noktalarında duran iki atlet oklar yönünde aynı anda ve eşit hızlar ile koşmaya başlıyorlar diyor. A ve B noktalarındaki atletler sırasıyla A üstü ve B üstü noktalarına geldiklerinde diyor O, B üstü, A üstü doğrusal oluyor diyor. Yani bu şekilde buradaki atletimiz A noktasındaki atlet koşuyor, buraya geliyor. B noktasındaki atlet de koşup buraya geliyor. Aldıkları yollar nedir? Eşittir. Eşit hızlarla koştukları için. E, peki buradaki açımız alfa olsun diyoruz. Buradaki açıya da beta dersek. Buradaki yarıçapımız kaç? Burası bir, burası dörtten beş olacaktı. Burası yarıçap beş. Buradaki yarıçap da nedir? dört. Bunun aldığı yolu yazarsak iki pi çarpı R kaç? beş çarpı alfa bölü üç yüz altmış olacaktır. Eşit olacaktır. Peki B'nin aldığı yoldan ne olacaktır? iki pi çarpı R kaç? dört çarpı beta bölü üç yüz altmış olacaktır diyoruz. Öyle beta bölü üç yüz altmışa dikkat edersek iki pi bölü üç yüz altmışlar sadeleşecektir buradan. Ne kalacaktı? beş alfa dediğimiz ifade dört beta'ya eşitmiş. O zaman burada alfa dediğimiz ifade dört x olsun. Beta dediğimiz ifade de ne olacaktır? beş x olacaktır. Alfa artı beta toplam dört x artı beş x yani dokuz x neye eşittir? yüz seksene eşittir. Buradan x açısı nedir? yirmi derece olacaktır. Bizden soruda B, O, A üstü diyor. B, O, A üstü yani beta açısını istiyor. Beta açısı neye eşittir buradan? beş x değerine eşittir. X yirmi idi, beş çarpı yirmiden nedir cevabımız? yüzdür diyoruz. otuz ikinci soru. Aşağıda beş programlı bir fırının daire şeklindeki ayar düğmesi verilmiştir. Sadece saat yönünde dönebilen düğmenin diyoruz. Düğmemiz saat yönünde dönüyormuş. Üzerindeki rakamlar sıfırdan beşe kadar eşit aralıklarla yerleştirilmiş olup beş ile sıfır arasındaki yayın ölçüsü yüz yirmi dereceymiş. Geriye ne kalacaktır? iki yüz kırk derece yay ölçüsü kalacaktır. Burada her bir yay ölçüsüne ben x dersem burada beş aralık var. beş x neye eşittir? iki yüz kırka eşittir. iki yüz kırkı beşe böldüğümüz zaman x açısı ne olacaktır? kırk sekiz derece olacaktır. Her bir yay ölçüsü sekiz dereceye tekabül ediyor. Soruda diyor ki buna göre ayar düğmesi sıfır konumunda iken diyor. Dikkat edelim. Ayar düğmesi sıfır konumda iken önce üçe sonra ikiye getirirse diyor.
Sıfırdan önce üçe getirelim. Ne olacaktır? üçü sıfırın üzerine getirirsek o zaman nedir? üç defa kırk sekiz dönmesi lazım. Yani üç çarpı kırk sekiz defa dönecek. Artı diyoruz. Ondan sonra önce üçe, sonra ikiye. Ondan sonra üçe geldi. Sadece saat yönünde dönüyor. üç buraya geldi. Bu sefer tekrar döndürüyorum. Sonra iki, ikiye getireceğiz. Döndürüp bir daha üçe getirdiğim zaman ne olacaktır? üç yüz altmış olacaktır. Ama ikiye getireceğim. Yani eksi kırk sekiz dediğim zaman nedir? O zaman ikiye getirmek için üç yüz altmış eksi kırk sekiz derece döndürmek gerekecektir. E ne oldu? üç çarpı kırk sekiz eksi kırk sekizden iki çarpı kırk sekiz olacaktır. Yani doksan altı artı üç yüz altmış olacaktır. O da neye eşittir? dört yüz elli altıya eşittir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. otuz üçüncü soru. Şekil birde A B C üçgen şeklindeki bir yüzü mavi, diğer yüzü turuncu renkte olan bir kağıt parçası verilmiştir. A B B C uzunlukları eşit vermiş. X ise buradaki C açıdan olacaktır. X olacaktır. A B D üçgeni B D boyunca katlandığında şekil ikideki gibi A noktası A üssü noktasına geliyor diyor. Şöyle katlanmış halini gösterelim buradan. Şöyle çizelim. Buradaki A noktası katlanıyor. A üstüne geliyor. Katlama noktasında ne vardır? Açı ortay olacaktır. Ben buradaki açıya Y açısı dersem buradaki açı da Y'dir. Buradaki açı doksandı. Dikkat ederim. O zaman buraya ne kalacaktır? doksan eksi Y açısı kalacaktır. Ben buradaki açı X'ti. Buradaki açı da aynı şekilde X. X de buradaki açıda neye ki X olacaktır diyoruz. Dikkat edersek buradaki uzunluk şöyle maviyle gösterelim. Katlanıyor. Buraya gelecektir. Aynı zamanda bu uzunluklar da eşit olduğu için A B uzunluğuyla da buradaki B C uzunluğu da ne? Eşittir diyoruz. Burada ikizkenar üçgenimiz var. X artı elli ise buradaki açıda X artı elli olacaktır. Öncelikle buraya bakalım. Buradaki üçgende iç açılar toplamı yüz seksen, yani iki x artı, ben buradaki açıya y demiştik. iki x artı y toplamı neye eşit olacaktır? doksana eşittir diyoruz. Peki gelelim buradaki üçgende iç açılar toplarsa x, x, iki x artı yüz artı doksan eksi y olacaktır. Yani iki x artı yüz diyoruz. Artı doksan eksi y toplamı neye eşittir? yüz seksene eşittir diyoruz. Peki buradan e, yüz ile doksan toplam yüz doksan diğer tarafa atalım. Ne olacaktır? Buradan da iki x eksi y dediğimiz ifade nedir? Eksi on olacaktır. Dikkat edersek iki x eksi y eksi on. iki x artı y neye eşittir? doksana eşittir. Yazalım. Taraf tarafa toplarsak ne olacaktır? dört x eşittir seksen olacaktır. Buradan x açısı nedir? yirmi derecedir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. otuz dördüncü soru. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgenin içine iki eş deltoid yerleştirilmiştir diyor. Bu deltoidler neymiş? Eşit. Yani bu uzunluklar nedir? Eşit.
Dikkat edersek D F, D K, L C ve C K uzunluklar eşit vermiş. Ben bu uzunluğa A dersem bu uzunluklarda A, A olacaktır diyoruz. Deltoidde köşegen çizdiğimiz zaman deltoidde köşegen ne olacaktır? Açı ortay olacaktır. Açı ortaysa o zaman buradaki açı ne olacaktır? kırk beş, kırk beş diye bölünecektir. kırk beş doksandan o zaman buradaki açı da kırk beş derece olacaktır. X artı A ise buradaki uzunluk da aynı şekilde X artı A. Burada da aynı durum var. Burada da yine köşegen açıortay, yani kırk beş kırk beş olacaktır. Burası da x'tir. X artı A ise buradaki uzunluk da x artı A olacaktır diyoruz. Şimdi ne oldu? Yukarıdaki ifade dikkat edersek iki A artı Y oldu. Neye eşittir? Aşağıdaki ifade de iki x artı iki A olacaktır. Peki biz iki A'lar gidecektir. Y eşittir nedir? iki x'tir diyoruz. Y gördüğüm yere iki x yazarsa x bölü y de iki x oran ne olacaktır? Cevabımız bir bölü ikidir diyoruz. otuz beşinci soru. Şekil birde yüksekliği beş birim, üst taban yarıçapı dört birim olan kesik koni şeklindeki bir bardak ile küre şeklinde bir top verilmiştir. Top şekil ikide içi boş bardağın içerisine yerleştirildiğinde topun zemine en kısa uzaklığı üç birim oluyor. Dikkat edersek kesik konimizin üst taban yarıçapı kaç birim vermiş burası? dört birim vermiş. Topun merkezini aldık. Aşağıya çizdik. Burası dik olacaktır. Yarıçapı şöyle çizersek yarıçap R olsun. Peki burasındaki yükseklik kaç birim? beş birim. O zaman buraya ne kalacaktır? iki kalacaktır. iki ise yukarıya ne kalır? Burası R eksi iki kalacaktır. R eksi iki dört R. Bu hangi özel üçgene uyar? üç, dört, beş özel üçgene uyacaktır. Yani R eşittir beş olacaktır diyoruz. Peki R'ye beş yazarsak o zaman yukarısı ne olacaktır? beş. Topun yarıçapı beş. E burası da beş, on artı üçten H yükseklik on üç santimdir diyoruz. otuz altıncı soru. Aşağıdaki dik koordinat düzlemine bir A B C D karesi diyor. D C kenarı x eksene, B C kenarı y eksene paralel olacak şekilde yerleştirilmiştir diyor. A B C D karesinin C köşesinin koordinatı üçe üç. C'nin koordinatı üçe üçmüş. Yani burası üç birim, burası ne? üç birim. üç ise o zaman burası da ne olacaktır? üç olacaktır. T noktasında koordinatını da eksi beşe bir noktası vermiş. Yani şöyle çizersek eksi beş birim olacak. O zaman y'si de eksi bir ise burası da bir birim olacaktır. Dikkat edersek soruda ne diyor? A D kenarının orta noktası T diyor. Yani T noktası orta noktası, buradaki uzunluk dört ise buradan aşağısı da kaç birim olacaktır? dört birim olacaktır. E beş ise burası da nedir? beş olacaktır. Şimdi B noktasını soruda bizde ne istiyor? B noktasının ordinatı. B noktasının ordinatı ne oldu? X'e eksi üç oluyor.
Y, pardon, x'i üç oluyor. Y'si de nedir? Eksi beş oluyor. Yani B'nin ordinatı eksi beştir diyoruz. otuz yedinci soru. Aşağıdaki A B çaplı yarım daire dokuz eş alanlı bölgeye ayrılmıştır diyor. Bir soruda bize O C iki birim vermiş. C D ve A B çaplı yarım dairenin merkezi O noktası olduğuna göre diyor. A B çaplı yarım dairenin alanı kaç birim karedir? dokuz eş alanlı bölgeye ayrılmış. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölge var. Bir de burası dokuz bölge. Buradaki alanımız nedir? Pi çarpı ikinin karesi bölü ikiden nedir? iki pi'dir. O zaman buradaki alanların da her biri iki pi olacaktır diyoruz. dokuz tane bölge olduğu için dokuz çarpı iki pi'den yarım dairemizin alanı on sekiz pi'dir diyor. Cevap B şıkkıdır. otuz sekizinci soru. A B C D yamuğun kenarları ile tam çakışacak ve taşmayacak şekilde dokuz adet özdeş dikdörtgen aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir diyor. Dikdörtgenimizin kısa kenarı x, uzun kenarına y dersek. Burada da ne olacaktır y? Burası da x, burası da y. Burada da aynı şekilde kısa kenarlar x, uzun kenarda y. A D B C uzunlukla eşit vermiş. Yani x artı iki y neye eşittir burada? üç x artı y'ye eşittir diyoruz. Y'yi diğer tarafa atarsak y eşittir nedir? iki x'tir diyoruz. Y değerine iki x yazarsak ne olacaktı? Y değerini burası iki x, burası x. Ne oldu? Çevre on sekiz vermiş. Yani altı x neye eşittir? on sekiz. Dolayısıyla x uzunluk üç olacaktır. X üç y altı oluyor. Yani bu uzunluk kaç birim olacaktır? on beş olacaktır. Aynı şekilde bu uzunlukta nedir? on beştir diyoruz. Peki biz her iki taraftan yükseklikler çizersek x'e üç y'ye altı yazdığımız zaman bu uzunlukta ne? dokuzdur. İndiğimiz zaman burası da dokuz, bunlar da dokuz, dokuz olacaktır. dokuz, on iki, on beşten yükseklik nedir? on ikidir diyoruz. Alan diyor. Alan yükseklik on iki çarpı alt taban artı üst taban bölü ne? iki diyoruz. Bu da nedir? Cevap on iki çarpı on sekizden cevabımız iki yüz on altıdır diyoruz. otuz dokuzuncu soru. Dik koordinat düzleminde x eksi ikinin karesi artı y artı birin karesi eşittir on sekiz denklemiyle verilen çemberin merkezi doğrusu üzerindedir diyor. Öncelikle çemberimizi çizelim. Çemberimizin merkez koordinatı nedir? ikiye eksi bir. Doğrumuz da çemberin merkezinden geçen bir doğrumuz var. O da nedir? X artı y artı k eşittir sıfır doğrusu. Doğrumuz çember merkezinden geçiyorsa dolayısıyla merkez ikiye eksi bir doğru denklemini sağlayacaktır. Dolayısıyla x'e iki, y'ye eksi bir yazıyorum. Artı k eşittir sıfırdan. K neye eşit olacaktı buradan? Eksi bire eşit olacaktır diyoruz. K'ya eksi bir değerini yazarsak ne olacaktır? Doğru denklemi x artı y eksi bir eşittir sıfır doğrusu oldu. Peki bu doğru çemberi kesiyor mu iki noktada? Evet. Doğrunun çemberi kestiği noktayı nasıl buluyoruz?
Buradan y'yi çektiğimiz zaman y dediğimiz ifade ne olacaktır? bir eksi x olacaktır. Buradan nedir? Çember denkleminde y gördüğüm yere bir eksi x değerini yazarsak ne olacaktır? X eksi ikinin karesi artı olacaktır. Y gördüğümüz yere de bir eksi x artı birden ne olacaktır? iki eksi x'in karesi eşittir on sekizdir. iki eksi x'in karesi de x eksi ikinin karesine eşittir. Aynıdır. Dolayısıyla burada iki tane x eksi ikinin karesi eşittir on sekizden ne olacaktır? X eksi ikinin karesi eşittir dokuz olacaktır diyoruz. Buradan nedir? X eksi iki eşittir üç. Bir de x eksi iki eşittir eksi üç değerini alacaktır. Buradan x eşittir beş değerini alır. Buradan da x eşittir ne olacaktır? Eksi bir değerini alacaktır. Bizden soruda kestiği noktalardan birinin apsisi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Apsis yani x'i beş olabilir. Cevap E şıkkıdır diyoruz. kırkıncı soru dik koordinat düzleminde üç x artı dört y eksi altmış eşittir sıfır doğrusu veriliyor. Bu doğruyu koordinat sisteminde çizersek ne olacaktır? Öncelikle x'e sıfır değerini yazarsak dört y altmıştan y'si kaç olacaktır? on beş olacaktır. Y'yi kestiği nokta ne? on beş yazalım. Bir de y'ye sıfır değerini yazarsak üç x altmış olacaktır. Dolayısıyla x ne? yirmi olacaktır. Yani x ekseni kestiği noktada ne? yirmi. Doğrumuz nedir? on beş ve yirmiden geçen bu şekilde bir doğrudur diyoruz. Diyor ki D doğrusu üzerinde A ve B noktaları alınıyor. Şöyle burada bir A noktası, bir de burada bir B noktası alalım. Burada O A uzunluğu ve O B uzunluğunu üç vermiş. Burada şöyle O A uzunluğu on üç. Burada da O B uzunluğu da aynı şekilde on üçtür diyor. Soruda diyor ki olduğuna göre A B uzunluğu diyor kaç birimdir? A ile B arası uzaklık diyor. Biz buradan arkadaşlar şöyle buradan bir yükseklik çizersek yükseklik H olsun diyelim. H yüksekliğini nasıl buluruz? Burası on beş yirmi ise bu uzunluk kaç olacaktır? yirmi beş. Öklit bağıntısını kullanırsak H çarpı yirmi beş neye eşittir? İki dik kenar çarpımı on beş çarpı yirmiye eşittir diyoruz. Buradan H yükseklik kaç olacaktır? on iki olacaktır diyoruz. Burası ne? on iki. on iki on üçten beş on iki on üç. Buradan da on iki on üçten burası da beş on iki on üç olacaktır. Dolayısıyla A B uzunluğu nedir? on birimdir diyoruz.